Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'nın bugünkü karlı çekiminden yepyeni görüntüler getirdim. Dizinin çekimleri bugün de hızla devam etti. Karlı havada tüm oyuncular setteydi. İşte sizler için Yalı Çapkını setinin bugünkü görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Yalı Çapkını oyuncuları da hepsi bugün setteydi ve birbirinden özel kamera arkası fotoğraflar paylaştılar. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir birlikte e, görüntülendiler. İşte sizler için Yalı'nın bugünkü çekimlerinden olan özel kareler videomuzda bulunmaktadır arkadaşlar. Herkes cuma akşamını iple çekiyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Yeni bölüm dört gözle beklenirken bölümden gelen haberler, finale doğru neler olacağı, hangi oyuncuların dizide kalacağı ve kimlerin ayrılacağı ise merak konusu. Yalı Çapkını reytinglerinin düşmesi maalesef dizimizi finale sürükledi ve dizimiz sezon sonunu maalesef göremeyecek. Erken final yapacak olan Yalı Çapkını'dan yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.